Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emriyle Suriye'de harekete geçiliyor. Türkiye komşuda ses getirecek bir hamleye imza atacak. Türkiye gazetesinde yer alan habere göre, Suriye'de yıllarca rejimin siyasi ve askeri baskılarına maruz kalmış Türkmen Dağı Türkiye ile yeniden eski günlerine kavuşacak olmanın heyecanını yaşıyor. Bölgeyi yeniden imar etmeyi hedefleyen Ankara, bu konuda TOKİ'yi görevlendirdi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından konuyla ilgilenmek üzere görevlendirildiği, Kurum'un da bölgeye inceleme yapmak üzere bir ekip gönderdiği öğrenildi. Aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin projeyle yakından ilgilendiği ifade edildi. Türklerin ilk Anadolu'ya girişi ile birlikte Türk yurduna dönüşen Türkmen Dağı, 2015 yılında Rusya'nın ağır bombardımanları ve İran destekli Şii gruplar, Mihraç Ural'a bağlı teröristler tarafından büyük oranda işgal edildi. Terörist başı Mihraç Ural o dönem, 650 yılın intikamını aldık, diyerek Türkiye ve Türkmenlere meydan okudu. İşgalden önce tarihi Türkmen yurdu Bayırbucak'ta 200 binden fazla Türkmen yaşıyordu. Lazkiye genelinde ise 300 binden fazla Türkmen bulunuyordu. İşgal ve bombalar sonucu bölgenin nüfusu bir hayli gerilemesine rağmen binlerce Türkmen vatanlarını terk etmemekte direndi. Bayırbucak Türkmenlerinden Adil Orli, bölgeyi asla terk etmediklerini ve terk etmeyeceklerini belirtiyor. Bölgede 1000 yıla yakındır varız, diyen Orli, toplam 54 köy ve kasaba tamamen Türkmenlerden oluşuyor. Rejimin vahşeti nedeniyle 150 bine yakın sivil Bayırbucak'ı terk etti. Burç Sulayıp'tan Yamadi'ye 25'ten fazla köy tamamen harabeye döndü. Hem Sünni Müslümanlardan hem de Türklere duydukları nefreti Türkmen Dağı'nı yakıp yıkarak dışa vurdular, şeklinde konuştu. Orli sözlerine şöyle devam etti, bölgenin tüm elektrik, su, yol altyapısını yok ettiler. Amaçları Türkmen izini tamamen ortadan kaldırarak Türkmen Dağı'nı haritadan silmekti. Ormanlarımızı yakıp her yere mayın döşediler. Ancak 8 Aralık devrimi ile her şey değişti. Baas yıkıldı ve Türkmen yurdu yeniden özgür oldu. Bu yıkımı Suriye merkezi hükümetinin yakın vadede çözme şansı yok. Ankara'dan gelen ekip yıkımın net fotoğrafını çekti. Ciddi bir fizibilite çalışması yapıldı. Yakılıp yıkılan ev, cami, okulla birlikte tüm altyapıyı ihya edecek bir planlama yapıldı. Bakanlık kaynaklarından edinilen bilgilere göre, Türkmen Dağı'na dönük operasyon deprem dönemi inşa edilen köy evleri baz alınarak TOKİ ile birlikte yürütülecek.
Bu kapsamda Şam yönetimi ile temasa geçen bakanlığın, bu yaz döneminde bölgeye ilk kazmayı vurması planlanıyor. Türkmen Sultan Abdülhamit Tümeni Komutanı Ömer Abdullah inşaat konusunda Erdoğan yönetiminin bir kez daha Türkmen hassasiyetini gösterdiğini söyledi. Cumhurbaşkanımıza minnet borçluyuz, diyen Abdullah, Sayın Bilge Lider Devlet Bahçeli'nin de aynı hassasiyette kadim Türk yurdu ile ilgilendiğini biliyoruz, dedi. Ömer Abdullah, köylerimiz %90 mahvedildi. Lazkiye'de rejim kalıntılarının ayaklanma ve provokasyon potansiyelini hep birlikte gördük. Bu sebeple önce emniyet konusu halledilmeli. Türkmenler muhtemel tehdit ve tehlikelere karşı Türkmen Dağı ve çevresinde güçlü bir emniyet çemberi oluşturmak zorunda. Buna Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın girişimi de büyük katkı verir. Şayet evler onarılır ve yıkılanların yerine yenileri inşa edilirse 40 bin Türkmen de yeniden döner. Bölge sakinlerinin dönmesi de harici kırlı planları bozar, diye konuştu.